Merhaba, ben Emre Erdem. Bugün sizlerle beraber ilk müşteri nasıl bulunur onun hakkında konuşacağım. Buyurun başlayalım. İlk müşteriyi bulmak her zaman en zor olmuştur. Çünkü süreci tam anlamıyla bilmiyorsunuz. Elinizde portfolyo mevcut değil. Bu yüzden kendinizi kanıtlayamıyorsunuz. Bu yollardan ben de geçtim ve emin olun oldukça zorlandım. Tüm bu süreçte yaşadığım deneyimleri ve bugün tekrar başlasam nereden başlardımı sizlerle paylaşacağım. Benim tavsiyem ilk başlarken çevrenizi yoklayın. Çevrenizden ihtiyacı olanlar var mı? Bir sorun. Eğer ihtiyacı olanlar varsa öncelikle onlarla başlayın. Eğer ihtiyacı olan yoksa o zaman bu sayacağım maddeleri sırasıyla deneyebilirsiniz. Müşteriye ulaşmanın birden çok yolu vardır ve ilk akla geleni soğuk aramadır. Soğuk aramayı ben de denedim ve birçok arama yaptım. Fakat doğru düzgün bir sonuç alamadım. Soğuk aramanın sıkıntısı şu. Öncelikle bizim işimizle ilgilenen birini bulmamız gerekiyor. Daha sonra da bulduğumuz işletmeyi ikna etmemiz gerekiyor. Şöyle düşünün, dışarıdan sizi durduk yere arayan birinin iş teklifini ne kadar kabul etmek istersiniz? Ancak tam nokta atışı zamanda ararsanız ve güzelce konuşup ikna ederseniz o zaman olabilir. Soğuk aramayı ben çok tavsiye etmiyorum. Fakat soğuk aramayla müşteri bulan arkadaşlarım da var. O yüzden yapılamaz da değil. Peki soğuk aramayla müşteri nasıl bulunur?
Öncelikle Google Haritalar uygulamamızı açıyoruz. Buradan nişimizle alakalı arama yapacağız. Örneğin bizim nişimiz kafeler olsun ve Bursa'da yaşıyor olalım. Yani Bursa'daki kafeleri hedefleyecek olalım. Bunun için en basitinden Bursa kafe araması yapıyoruz. Burada bizim önümüze bazı seçenekler geliyor. Bunlardan yıldızlar fazla olan, yorumlar fazla olanları öncelikli olaraktan inceliyoruz. Mesela burada Green Cafe var. Bunun üstüne tıkladığımız zaman web sayfası var. Telefon numarasını eklemiş, konumunu eklemiş, sosyal medyayı eklememiş. Yani web sayfası olması bizim için bir avantaj. Hemen web sayfasına tıklıyoruz. Web sayfasını inceliyoruz. Burada web sayfasına geldiğimiz zaman, ki web sayfasına gelmeden önce eğer ki işletmenin web sayfası yoksa sosyal medya hesaplarına, eğer ki sosyal medya hesapları da yoksa bu sefer kendimiz sosyal medya üzerinden arataraktan, yani Google haritalar kısmında olup olmamasına bakmadan kendimiz arataraktan bakıyoruz. Eğer bunlar da yoksa o zaman sizin tercihiniz. Ben böyle müşterileri çok tavsiye etmiyorum arama açısından. Çünkü dijitalde herhangi bir varlıkları yok ve herhangi bir varlığı olmayan bir kişiye gelip de burada size şöyle şöyle hizmet verelim demek çok da mantıklı olmuyor. Peki web sayfasına geldik diyelim. Web sayfasına geldikten sonra ilk bakacağımız şey web sayfasında piksel var mı yok mu, bunu incelemek. Bunun için öncelikle reklam engelleyiciniz varsa reklam engelleyiciyi kapatın. Daha sonra Metapixel Helper'dan pikseli yüklü mü değil mi kontrol edin. Burada pikselimiz yüklü değilmiş. Bu bizim için bir avantaj çünkü piksel olmaması, sizin pikseliniz yok. Piksel şu şu şöyle şöyle işlere yarar. Bu olmaması sizin reklam veriminizi çok fazla düşürüyor. Sizin rakiplerinizden çok geride kalmanıza neden oluyor gibi şeylerle karşı tarafı ikna edebiliriz. Daha sonra web sayfamızı inceliyoruz. Burada web sayfamızda incelememizin nedeni şu. Örneğin biz telefonda konuşurken web sayfanızı inceledik dedi ve ne eksik ne fazla diye size bir soru sordu diyelim. Çok sorun olmuyor gerçi. Fakat size sordu diyelim.
Burada önceden hazırlık yapıp şunlar eksik, bunlar fazla gibisinden konuşabilmek için aslında. Web sayfamızı inceledikten sonra sosyal medya hesabına eklemiş mi diye bakıyoruz. Burada Instagram'ına eklemiş örneğin. Buradan Instagram'ına geliyoruz. Instagram'ına geldikten sonra ne kadar gönderisi var, ne kadar takipçisi var bunlara bakıyoruz. altı yüz seksen bir tane gönderisi var. Bu bizim için iyi bir şey çünkü sosyal medyada aktif bir hesap. Sosyal medyada aktif olması demek oradan bir şeyler yapmaya çalışıyor demek. Ama bunu hızlı karar vermememiz gerekiyor. Bundan önce en son paylaşımını ne zaman yapmış, paylaşımları ne sıklıkla yapıyor bunlara bakmak lazım. Örneğin en son paylaşımını yedi hafta önce yapmış. Ondan öncekini on dört hafta, on altı hafta, yirmi dört hafta. Yani son dört beş gönderisi uzun zaman önce yaptığını ve aralarda haftalar koyarak yaptığını söyleyebiliriz. Bu bizim için bir dezavantaj. Ee, şundan dolayı bir dezavantaj. Demek ki sosyal medya tarafından ümidini biraz kesmiş. Bu taraftan beklentisi yok gibi bir şey diyebiliriz. Daha sonra bakmamız gereken şey, buradan ismini kopyalıyoruz. Reklam kütüphanesi uygulamamızı açıyoruz. Buradan tüm reklamlar ismini yapıştırıyoruz ve bu olması lazım. Buradan bir emin oluyoruz. Bursa'nın ilk fotoğraf kafesi. Evet, burada sıfır sonuç geldi. Yani herhangi bir reklamı yok. Reklam yayınlamamış. Şu an aktif bir reklamı yok diyelim. Belki daha önce yayınlamıştır. Sosyal medyası var. Web sayfası var. Reklam yayınlamıyor. Pikseli yok. Yani dijital ortamda var. Dijital ortamda bir şeyler yapmak istiyor. Fakat pazarlamayla alakalı herhangi bir çalışma yapmamış. Bu kafe bizim için uygundur. Yani aranıp bağlanma olasılığı diğerlerinden daha yüksektir. Çünkü dijitale adım atmış fakat pazarlamayla alakalı bir çalışma yapmamış. Yani bu tarafta güzel konuşup ikna edebiliriz. Belki burada fotoğraf konseptli kafe olmasından dolayı o fotoğraf konseptli olayını vurgulayaraktan ayrı bir pazarlama çalışması da yapabiliriz. Bu bizim için bir avantaj. Bizim için en uygun müşteri de şöyle olur genelde. Web sayfası var, sosyal medya hesabı var, aktif paylaşım yapıyor, reklam veriyor fakat piksel yüklü değil. Böyle kişiler genelde dijitalde var olmuş, pazarlama çalışması yapmak istiyor fakat tam anlamıyla konseptini bilmiyor. Yani nasıl yapılacağını bilmiyor. Böyle kişileri gidip aramak bizi bağlama olasılığımızı çok daha fazla arttırıyor. Tabii illa bunları arayacağız diye bir şey yok fakat bunlara öncelik vermek sizin için daha iyi olur. Şundan dolayı diyorum, çünkü soğuk aramadan müşteri bağlamak gerçekten zor bir şey. Arka arkaya olumsuz müşterilerin olması, olumsuz kapatmanız telefonu sizin moralinizi bozan bir şey. Belki işten soğumanıza ve başlamadan bu işten vazgeçmenize neden olabilecek bir şey. Onun için ilk arayacağınız müşterileri, arayacağınız kişileri bu şekilde sınıflandırmak sizin için daha iyi olur diyebilirim. Bununla ilgili benim de bir dokümanım var. Tek tek adımları anlattım. Arkadaşlarımla paylaştım. Bunları da aşağıdaki linkte koyarım. Oradan da indirip adımları tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Hangilerinin daha uygun, hangilerinin de daha az uygun olduğunu ayırt edebilirsiniz. Soğuk arama tarafı bu şekildeydi. Dediğim gibi ben çok fazla tavsiye etmiyorum. Fakat bulunamaz, imkansız gibi bir şey de değil. Bu tarafı da deneyim, bu tarafta da bir deneyiminiz olsun. Fakat daha çok diğer yöntemlere ağırlık verebilirsiniz diyebilirim.
Diğer yöntem ise mail atmak. Bunu daha önce denemedim. O yüzden detaylara hakim değilim. Ama deneyen arkadaşlarla konuşunca az da olsa iyi sonuç alanlar vardı.
Mailde ise en büyük sıkıntımız Türkiye'de mail açma oranlarının çok düşük olması. Maalesef attığınız maillerin birçoğu karşı tarafa ulaşmıyor bile. Bir de mail atarken toplu mail değil de kişiye özel mail atılması gerekiyor. Bu da zahmetli bir şey olduğu için şahsen beni çok cezbetmiyor. Bu yöntemi deneyebilirsiniz fakat bu yöntemi denemeden önce diğer yöntemleri denemenizi tavsiye ederim. Diğer bir yöntem ise müşteriyi Bionluk, Armut gibi freelancer sitelerinden bulmak. Bu yöntem sayesinde ben daha fazla müşteri bulmuştum. Çünkü burada siz direkt müşteriye gitmiyorsunuz. Müşteri size geliyor, siz de müşteriye gidiyorsunuz. Ortak bir alanda buluşmuş oluyorsunuz. Fakat buranın da dezavantajları mevcut. Rekabet çok fazla oluyor ve yeni bir hesap açtığınız zaman size güven çok az oluyor.
Mesela Bionluk sitesini inceleyecek olalım. Burada iki farklı şekilde müşteriye ulaşılabiliyor. İlki, Bionluk hesabınızı açtıktan sonra ve hangi alanda hizmet verdiğinizi yazdıktan sonra burada sizin alanınızla alakalı iş tekliflerini size gösteriyor. Örneğin burada Google reklamları ile alakalı bir iş teklifi varmış. Bütçesi beş yüz liraymış. Burada detayları yazıyor. Bir ay içinde teslim istiyor. Güncel teklif sayısı yirmi dokuz tane ki çok fazla. Bu şekilde size iş ilanlarını gösteriyor ve size uygun olduğunu düşündüklerinize teklif ver butonuyla iş ilanını seçip buradan teklifinizi yazabiliyorsunuz. İstenilen ücret ve süresini burada belirtebiliyorsunuz. Burada önemli olan nokta şu: teklif verirken biz sizin için en iyisini yapacağız. Sizin için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Uçacağız, kaçacağız, patlayacağız. Hani bu şekilde ifadeler kullanmak yerine bu alanla alakalı daha öncesinde şöyle şöyle çalışmalar yaptık ve şöyle şöyle sonuçlar aldık. Ya da siz böyle bir şey istiyorsunuz fakat bunun için şunlar şunlar gerekli. Şöyle bir şeyler yapabiliriz. Hani böyle klişenin dışına çıkaraktan mesaj vermek ya da teklif vermek siz için daha çok sonuç getirir. Onu da belirtmiş olayım. Burada teklif vermenin yanına aynı zamanda mesaj atma butonu da var. Bu mesaj atma butonu yeni gelmiş bir şey. Bionluk size ilk hesabınızı açtığınızda bin coin veriyor. Burada bin coin'den her bir mesaj atma isteğinize karşı yirmi coin'lik bir ücret istiyor. Bu yüzden hani mesaj atacağınız kişileri iyi seçmeniz gerekiyor. Güzel açıklama yapmış ve gerçekten sizin hizmet verebileceğini düşündüğünüz kişilere vermeniz siz için daha iyi olur. Hani bu taraf mesaj vererekten teklif vermeden daha fazla müşteri bağlarsınız. Onu da söylemiş olayım. Çünkü burada yirmi dokuz tane teklif var. Size bir teklif vereceksiniz. otuz tane olacak. Onların arasında sizin teklifiniz aslında kaybolacak diyebilirim. Bu şekilde buradan iş ilanlarını görebiliyoruz. Buradan sonraki deyip diğer konulara da bakabiliyoruz. Ee, ne gibi ilanlar var, bize hangileri uygun, hangileri uygun değil gibisinden. Diğer bir yöntem ise şu şekilde. Mesela müşteri geldi ve dijital pazarlama ile alakalı bir hizmete ihtiyacı var. Buradan arama yaptığı zaman buradan ilanları görüyorum. Burada siz de bir ilan oluşturuyorsunuz. İlan detaylarını kendinize göre yazıyorsunuz. Burada örneğin rastgele birine tıklayalım. Görsel, bir kapak ve açıklama. Açıklamanın altına size kalmış ne kadar ne istiyorsunuz ne istemiyorsunuz diye.
Burada iş bedeli, buraya birkaç tane seçenek de koyabiliyorsunuz. Seçeneğinizin içine hangi hizmetleri verdiğinizi koyabiliyorsunuz. Daha önceki portfolyolarınızı koyabiliyorsunuz. Müşteri yorumlarını vesaire ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde aslında bir ilan yayınlamak. Bu ilan yayınlamayı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü oradan görüp gelenler oluyor. Tabii ilk başta sizi koyunca o kadar ilan arasında sizi bulması veya hiçbir onayınız yokken, hiçbir yorumunuz yokken size ulaşmaları biraz zor olabiliyor. Fakat zamanla gelenler oluyor. Oradan da müşteri bulabiliyorsunuz ki ben de buldum. Bunun yanına oradaki iş ilanlarından bir iş yaptığınız zaman oradan yorum isteyip kendi ilanınıza o yorumu çekebilirsiniz. Bu şekilde ilanınızı da güçlendirmiş olursunuz. Hani dijitalde iş yapıyorsak dijitalin her tarafında var olmamız gerekiyor. O yüzden bu tarafı da atlamamanızı tavsiye ederim. Diğer bir sitemiz ise Armut sitesi. Buradan profilinizi açtıktan sonra size profilinizle alakalı iş ilanlarını gösteriyor. Ben burada dijital pazarlama olarak açmıştım ve bana dijital pazarlama ile alakalı iş tekliflerini gösteriyor. Burada sekiz tane fırsat olaraktan görünüyor. Siz burada ne kadar aktif kullanırsanız, ne kadar çok arama yapar teklif verirsiniz, buradaki fırsat sayısı da o kadar artmış oluyor. ellilere, altmışlara, yetmişlere kadar çıkabiliyor. Daha da fazla çıkabilir. Benim gördüğüm o kadardı. Teklif verirken örneğin tıkladık ve talep detaylarına bakıyoruz. Ne zaman talebini vermiş? Talebi veren kişiyi arayabiliyor muyuz? Konumu neresi? Detayları neler? Ne zamandır üye? Kaç tane hizmet almış ve kaç tane teklif olduğunu buradan görebiliyoruz. Bunların hepsi bizim için önemli şeyler. Diğer bir şey müşteriyi arayabilmek. Müşteriyi arayamadığımız kişileri kesinlikle teklif vermeyin. Çünkü sadece oraya mesaj ataraktan o kişiyi bağlamak gerçekten çok zor oluyor. Mesela burada teklif verdikten sonra müşteriyi direkt arayabiliyoruz. Bu bizim için iyi bir şey. Çünkü sadece teklif verip bırakırsak bizimle beraber teklif verenler olacak ve onların arasında biz karışıp gideceğiz. Müşteri çoğu zaman arayarak ulaşan kişileri kabul ediyor. Bu da aklınızda olsun. Ve biz buraya teklif vermek için bir ücret ödüyoruz ve ödediğimiz ücretin karşılığını alabilmemiz için hızlı olmamız lazım. Bunun için de bizden önce teklif verenler var mı? Teklif verenler ne kadar yorumu var? Kaç yıldız? Bunlara bakmamız gerekiyor. Çünkü orada yetmiş seksen tane yorumu olan beş yıldızı biri teklif verdiyse sizin iki üç yorumunuz ya da hiç yorumunuz yokken teklif vermeniz, yani işe alma olasılığınız çok düşük bir oran olmuş oluyor. O yüzden buraya teklif verip de paranızı boşa harcamamanız sizin için daha sağlıklı olur. Diğer bakacağımız şey ise burada konum. Buradaki konum İstanbul Esenyurt olarak gözüküyor. Şimdi sizinle aynı lokasyonda bulunan kişilere teklif vermeniz sizin için daha avantajlı. Şundan dolayı yüz yüze görüşme imkanınız var. O kişiyle ben de aynı konumdayım, isterseniz gelip bir görüşelim diyebilme şansınız var. Ki bu karşı tarafa daha çok güven veriyor. E, karşı taraf size daha çok güvenirse sizi kabul etme ihtimali de daha fazla olmuş oluyor. O yüzden buradaki lokasyon da önemli. İlla bunu yapmak zorunda değilsiniz fakat böyle bir talep varsa o zaman bunu öncelik olaraktan değerlendirebilirsiniz.
Daha sonra bakacağımız şey ihtiyacın detayları. Burada bazı kişiler ihtiyacın detayları kısmını çok az yazabiliyor ya da yeterince açıklayıcı yazmayabiliyor. Bunlar da bizim için olumlu şeyler değil. Çünkü gerçekten ne istediğini bilen kişiler lazım bizim için. Örneğin buraya sosyal medya reklamları yazıyor ama altına diyor ki ya ben S E O istiyorum, ben Google reklamları istiyorum. Sizde hepsi yok mu? Web sayfası yapmıyor musunuz? Gibi cümleler söyleyebiliyorlar. E, biz buraya teklif veriyoruz. Teklif verirken bir harcama yapıyoruz. Zamanımızı harcıyoruz vesaire. O yüzden biraz daha seçici olmak gerekiyor. Aşağıdan ne kadar üye olduğuna ve ne kadar hizmet aldığına bakabiliriz. Bu da bizim için önemli bir şey. Çünkü üç ayda dört tane hizmet aldı demek şu. Demek ki bu tarafı aktif bir şekilde kullanıyor. O yüzden biz de bu kişiye hizmet vermek istediğimiz zaman bizi de kabul etme ihtimali daha yüksek oluyor. Bu tarafta bizim için önemli. Şuradaki teklif verme ücreti elli altı olaraktan gözüküyor bu. Gayet pahalı bir ücret. Bu ortalaması yirmi otuzdur. Bazen beş on liraya da teklif verebilirsiniz. Bazen de yüz yüz on liralara kadar çıkabiliyor. Burada işin ihtiya- detaylarına göre Armut kendi içinde bir fiyatlandırma yapıyor. Fakat fiyatlandırmayı tam olarak neye göre yaptığının detaylarını bilmiyorum. Yani yirmi otuzdan üstüne gerçekten çok iyi detaylı yazmadıysa veya tam ben buna hizmet veririm demiyorsanız çok fazla teklif vermenizi tavsiye etmiyorum. Diğer bir talebe bakarsak nereymiş? Yine Esenyurt İstanbul acil olaraktan işaretlemiş. Burada ihtiyacını yazmış ve üç tane teklif var. Burada yedi yorum, altı yorum ve sıfır yorumlu var. Şimdi burada üç tane teklif varken gelip sizin de teklif yapmanız veya sizin de yeni bir hesap açtığınızı varsayalım ki sıfır yorumunuz olsun. Yani yedi yorum ve altı yorumlularla beraber rekabet edip onların arasından sıyrılıp bu müşteriyi bulma, ya alma ihtimaliniz düşük bir şey. Yani bunu gerçekçi bakmak gerekiyor. O yüzden de buna teklif vermemek gerekiyor bence. Ha ne olabilir? Örneğin bakın burada teklif verme ücreti üç nokta seksen dokuz T L. Yani üç dört T L'ye de bir şey olmaz şeklinde yorum yapıp arayabilirsiniz. Bu da sizin tercihiniz. Armut tarafını tavsiye ederim. Güzel müşteriler bulabiliyorsunuz. Güzel deneyimler katıyor. Yani bu tarafı da mutlaka deneyin derim. Diğer sitelerimiz ise Fiverr, Freelancer nokta com gibi yurt dışı kaynaklı freelancer siteleri. Bu tarafları ben çok kullanmadım. O yüzden çok bir bilgim, deneyimim yok. Fakat bildiğim şeyler şunlar. Global, uluslararası siteler oldukları için, yani uluslararasını kullanıldıkları için rekabet çok daha fazla oluyor. Rekabetin fazla olması müşteri bulmanızı çok daha zorlaştırmış oluyor. Aynı zamanda çok fazla ölü fiyat çeken oluyormuş ve piyasayı düşüren çok fazla kişi oluyormuş. Yani bunların arasında rekabet etmek biraz daha zor oluyor. Fakat buradan müşteri bulanlar da var. Yurt dışı kaynaklı müşteri bulduğunuz için aynı süreyi harcayaraktan bir müşteriye dolar kuru nedeniyle daha fazla kazanmış oluyorsunuz. O yüzden de cezbediyor. Deneyebilirsiniz. Bulan arkadaşlarım var. Siz de bulabilirsiniz.
Diğer bir yöntem ise sosyal medya üzerinden D M atmak. Bence bu yöntem de gayet verimli. Burada ise şu şekilde yapıyoruz.
Örneğin bizim nişimiz butiklerle alakalı olsun. Butikle alakalı bir arama yapıyoruz. En yukarıdakinden değil de biraz daha aşağı inerseniz daha iyi olur. Örneğin burada butik gardırop sayfasına geldik. Buradan bakacağımız şeyler ne kadar gönderi paylaşmış, ne kadar takipçisi var, gönderileri ne kadar sıklıkla paylaşıyor, fotoğraf kaliteleri nasıl, Bunları bir inceliyoruz böyle hızlı bir şekilde. beş bin üç yüz altmış altı tane gönderi ki demek ki çok sık paylaşım yapıyor. Burada hemen gönderilere bakıyoruz. yirmi bir saat önce, bir gün önce, bir gün önce, iki gün önce, altı Şubat, beş Şubat. Yani e, gayet sık paylaşım yapıyor. Bu bizim için güzel bir şey çünkü eğer ki e-ticaret yapmak istiyorsa, internet üzerinden satış yapmak istiyorsa orada aktif olması gerekiyor. Daha sonra web sayfasına geliyoruz. İlk önce bakacağımız şey Facebook Pixel yüklü mü, aktif olarak çalışıyor mu ona bakmak olacak. Bunun için öncelikle reklam engelleyici kapatmayı unutmayın. Daha sonra pikselimiz burada yüklü ve gayet iyi çalışıyor şeklinde gözüküyor. Rastgele bir ürünü seçiyoruz. Örneğin şu. Sepete ekle diyorum. Sepete ekledikten sonra şuradan pikseli tekrardan kontrol ediyoruz. Add to cart demiş, yani sepete eklemeyi onaylamış. Bu şekilde devam ediyoruz aslında. Siparişi tamamla, kartı ekle, ödeme sayfasına kadar gidiyoruz. Ve her aşamada eğer ki piksel düzgün bir şekilde çalışıyorsa bu kişi büyük ihtimalle bu sayfa ya bir kişiyle çalışıyordur ya da bir ajansla çalışıyordur diyebiliriz. Eğer ki pikselde bir hata varsa ya da piksel yüklü değilse o zaman da şu şekilde yapıyoruz. Bakın sizin sayfanızı inceledik. Aktif reklam veriyorsunuz ya da vermiyorsunuz. Orası inceledikten sonra söylenecek şey. Sayfanızda piksel olmadığını gördük. Piksel şöyle şöyle işe yarar ve bu kesinlikle sayfanızda bulunması gerekiyor. İsterseniz bu konuda yardımcı olabilirim gibisinden D M atıyoruz. Tabi bundan önce reklam kütüphanesine gidiyoruz. Reklam kütüphanesine ismini kopyaladıktan sonra tüm reklamları seçiyoruz. İsmini kopyalayıp yapıştırıyoruz. Buradan reklam kütüphanesine geliyoruz. Burada otuz yedi tane sonuç var. Farklı platformlarda da yayınlanmış. Özel metinler yazılmış. Yani bu kişi yüzde doksan dokuz biriyle çalışıyor ya da kendisi bu işi gayet iyi biliyor diyebiliriz. Hani bu şekilde olunca bunlara D M atmanın çok da bir anlamı olmuyor. Fakat reklamları kendisi çıkıyor olsa, şuradaki herhangi bir görseli öne çıkar diyerekten reklam çıkmış olsa, bunun yanına Facebook web sayfasında piksel yüklü olmasa bu bizim için en uygun müşterilerden biri. Hatta direkt buradan telefon numarasını alarak, arayarak ya da WhatsApp'tan mesaj atarak da ulaşabiliriz. Böyle kişilere mesaj ataraktan ulaşıyoruz aslında. Sadece bu şekilde inceleyerekten de değil. Aynı zamanda örneğin sizin işiniz butik diyelim. Siz durmadan butik reklamlarıyla etkileşime girersiniz. Size durmadan butik reklamları göstermeye başlıyor algoritma. Ve burada butik reklamlarda örneğin bir reklamın bir yerinde hata gördüğünüz ya da reklam şöyle olsa daha iyi olurdu, reklam şu ilkeyi ihlal etmiş. Böyle bir şey fark ettiğiniz zaman direkt o kişiye D M atıp, o sayfaya D M atıp bakın sizin reklamınızda şöyle şöyle bir eksiklik var, şu reklamınızı böyle yaparsak daha iyi olur gibisinden bir feedback vererekten D M atmak. Çünkü onların eksiklerini kapatmak bizim için müşteriyi bağlama oranını çok fazla yükseltiyor. Bu şekilde de müşteri bulabilirsiniz. Bu şekilde de müşteri buldum ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu noktayı değinmeyi unuttum. Burada D M attığınız Instagram hesabı kendi şahsi hesabınız olmayıp bir işletme hesabı açar ve oradan atarsanız sizin için daha iyi oluyor. Çünkü şahsi hesaptan atıldığı zaman yeterince ciddiye alınmayabiliyor.
Veya size güven daha az olmuş oluyor. Fakat işletme hesabından atarken de şuna dikkat etmek gerekiyor. İşletme hesabınız eğer bomboşsa, herhangi bir içerik üretmemişseniz o zaman o tarafta da güven az oluyor. Onun için bu D M konusunda D M atmadan önce işletme hesabı açıp oradan biraz paylaşım yaptıktan sonra D M atmanız sizin için daha sağlıklı olur, daha verimli olur.
İçerik üretmek demişken diğer bir yöntem de içerik üreterek müşterilerin sizi bulmasını sağlamak. Bence en sağlam yol bu ama en zoru da bu. Çünkü araştırıp öğrenip öğretmeniz gerekiyor ve bunu devamlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. İyi yanları ise sizi formda tutuyor, kendi markanızı oluşturmanızı sağlıyor ve güzel bir müşteri trafiği kazandırıyor. Bu yöntemi hepinize tavsiye ederim. Hiç olmazsa Instagram'dan post paylaşmalısınız. Fakat LinkedIn tarafını atlamayın. Çünkü artık LinkedIn bizim için Instagram kadar önem arz ediyor. Diğer bir yöntem ise işletme hesabı açtık. Buradan post paylaştık. İzlenmeler ve etkileşimler kazandık. Yeni müşterilere ulaşmak ve tüm bu süreci hızlandırmak için kendi hesabımız üzerinden reklam vermek. Burada ise bence en iyi yöntem şu şekilde. Önce bilgi içeren içeriklerinizi reklama çıkıp takipçi ve etkileşim kasmak. Daha sonra ise bu etkileşime giren kitlenize özel reklam postu hazırlayıp onları müşteriniz yapmak. Peki ben bugün yeniden başlayacak olsam nereden ve nasıl başlardım? Öncelikle çevremi yoklardım. Daha sonra da dediğim gibi dijitalde iş yapıyorsak dijitalde var olmamız gerekiyor. O yüzden Armut, Bionluk gibi freelancer sitelerinden hesap açardım. Onun yanında Instagram D M'den müşterileri sıkıştırırdım. Tüm bunların yanında içerik üretmeye de devam ederdim. Instagram'dan belli bir seviyede içerik ürettikten sonra kendi reklamlarımı da çıkmaya başlardım. Eğer paraya acil ihtiyacım varsa da içerik üretme tarafını biraz daha sonraya ertelerdim. Müşteri bulduktan sonra da elimden geldiğince güzel sonuçlar götürüp müşterinin çevresinden yeni müşteriler bulmayı denerdim. Özetleyecek olursak ilk önce çevremizi yokluyoruz. Daha sonra dört bir yandan sararak bir yandan D M, bir yandan freelancer siteleri, diğer bir yandan içerik üretmek ve soğuk aramalar ile müşteriye ulaşmaya çalışıyoruz. Peki müşteriye ulaştık diyelim. Onu nasıl ikna edeceğiz? Gelecek haftanın video konusu da bu. Bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Videonun devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kendi deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.